Evet efendim, selamlar yeni bir videodan herkese merhaba. Ormandayım, Fredrinn oynayacağım. Açık kalmış, baktım şöyle. <clears throat> Rakipte de çok C C var ama Fredrinn de güzel C C atar. Doğru oynayabilirsem. Biz de Khufra aldık ama bunlar, bunlar Iraklı ya. Hiçbir, bütün hevesim kaçtı şu an. Bilmiyorum nasıl bir karşılaşma olacak bakalım. Arabası, arabaları da var. Araba kadita yapacaklar. Uza-, oyun uzarsa Lesley'leri var. Bir hal çare buluruz bir şekilde ama yine de sıkıntı pek. Değişik bir build denemek istiyorum bu sefer. Bu sefer dediğim yani ben bir süredir Fredrinn <laughs> oynuyorum. Video, videosu gelmedi henüz ama. Ee, bakalım aldık. Kemer çıkacağım. Globallerin birinde buldum bu build'i. Göstereyim şöyle. Bu benim redime falan oynamış olamaz değil mi? Aha. Çok güzel. Arada yakaladık, kıstırdık onu. Ama buna yetmez. Misilleme vardı. Olsun. Spellini kullandı. Gayet iyi. Gayet iyi. Erken oyunda Kadita'nın düşmesi takıma yarar. İtem bitiremez. Hasar kasamaz. Çok fazla hasar vuramaz. Güzel. Şöyle Fredrinn'in e, olayı arkadaşlar şu altta e, can barınızın altında biriken pasifleri sürekli olarak full tutmanız ki herhangi bir savaşın ortasında kaldığınızda hasarı tanklayıp canınız azaldığında da düzgün bir şekilde ulti vurup ondan sonra killleri topluyorsunuz. Tek atıyorsunuz eğer toplu rakibe gelirse böyle. Ver bakalım, kemer başlayacağım. Zaten mavi ile beraber üzerimde şu an bekleme süresi var ama o katta şeye sıkıntı olacak bu arada. Tamam, kaçırdık bunu. Ona da vurdum bir tane. Şöyle tuttum. Çok güzel. Hemen çıkalım yukarıya Turtle'a. Hemen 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 hemen. Devam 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 devam. Üçüncü skillinizi, E skillinizi yani çok fazla kullanmamanızı tavsiye ederim. Şöyle çünkü düşmanları... Tamam. dört olacak ama.
Ama güzel kardeşim, yani şuraya da bir gelseniz baksanız da, şuraya da bir gelseniz de baksanız da ormancıyız biz de, yani birazcık desteğe ihtiyacımız var. O kadar ortada kalıyoruz.
Somebody
Sizi oyuna geçirmek için, turt-, oyuna, oyunda ileri geçirmek için Turtle'a falan giriyoruz. Yani çok yanlış oyun. Turtle'ı alacak ben gidene kadar. Yetişebilir miyim ki?
We're gonna rock the world.
Tamam, aldım. İyi bari. Turtle'ı çaldık. Aşağıda da arabayı kesmişler. Araba dört olana kadar zaten düşecektir. Daha yeni oldu. <clears throat> Argus yine düşmüş. Düşer. Eşektir, düşer. Son pikten X P aldı zaten. Onun bir takıma ka-, fa-, e, faydası olmayacağını biliyorum yani ben. Adam gibi eminim.
Is the pulse of life in my bones.
İş yaparsa şaşırırım açıkçası. Lan nasıl geçemedim ben oradan? Yanlış mı attık? Ne yaptık? Kulesini de verdi. Çok güzel. Birazdan gank diye ağlayacak.
Hit me with your best
Ağlasın kardeşimiz. Kankam öyle ortalarda gezme yalnız. Helcurt için açık değil misin sen? Orman alırken ben de koruyamam.
shot.
Dedim. Dedim ama. Direkt bak şeyden gank yedi. Helcurt'tan. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ama buraya oynayan yok. Vay anasını çaldı çakal.
Hit me with your best shot.
Eyvah, arada kaldık. E, pasifim de yok.
Hit me with your
Şöyle tutsam. Tamam, bunu kestim. Çok güzel. Bu da düştü. Devam, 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 devam. Ver bana bir vahşi güç.
Hit me with your best shot.
Tamamdır. Karitayı da kaçırdık buradan. Sürekli çalılara böyle atlamam lazım dostlar.
Best music. Thanks to
Turtle geliyor. Turtle alalım. İkinci Turtle'ı. Kaç oradan. Ölmezsin umarım. Çok iyisin be. Çok iyisin çocuk. Çok iyisin. Argus ölecek. Ona yapacak bir şey yok. Onu saldım arkadaşlar. Kendi halinde kalsın. Hadi vur bana. Pasifim dolu, vur. Bak şimdi geliyor. Kaçıyor, gördünüz mü? Çakal çukal oynuyor bu eleman. Hop, kaçmam lazım buradan. Boşuna dayak yemeyelim.
Another one bites the dust.
Ormanlarıma bir dönmek istiyorum. Xia'nın durumu nasıl? Güzel. iki sıfır üç oynuyor. Akıllı adam. Gitmiş şey de yapmış. Adamsın oğlum. Midas da almış. Alıyor yani. Bitirmek üzeredir şimdi. Küçüğünü almış. Sonra şeye yönelmiş. <clears throat> Gökkıran'a yönelmiş. Arkadaşlar vallahi Argus'a yapabileceğim bir şey yok. Hiç kusura bakmasın kimse. Az önceki fight'ta hani ben şeye düşerken arkada minyon kesiyordu. Minyon mu kesiyordu? Orman mı kesiyordu? Bir şeyler yapıyordu. Şuursuz şuursuz. Tamamdır. E, Xavier'e bu, bunu yapmam lazım bu arada. Ne yapıyorsun kanka? Beni mi keseceksin? Vur. Ah tutmadı. Nasıl tutmaz o ya? Yalnız kalite patlamasın bu canlı. Ultim yok.
Try and match my tempo.
Daldık ama buraya da. Çok güzel. Ultim bir gelirse. Çok iyisiniz takım. Bravo. Ama aşağıda şeyi düşürmüşler. Xia'mız düşmüş. Xia'nın düşmesi kötü oldu. Fırsattan istifade farm alanı bulmuş kendine. Xia'yı oynuyor. Leslie ile beraber ama tamamdır. Ben artık yavaş yavaş toparlıyorum. Kemer stack'im de on bir. Bol bol fight atacağız bu el. Bol bol dayak yiyeceğiz. Takıma tanklık yapacağız. Kuframız da var ama on, o da bir iş yapar ama fightlarda beni desteklemeleri lazım. Bak üç tane turtle aldım. Lütfen. Evet, Lapu burada. Bakın Z şeye, Argus'a nerede? Bakın Argus'a nerede? Midimiz gidiyor. Argus nerede? Hadi atla. Çok güzel. Takım gördü. Siz böyle oynayın. Ben bütün tanklama, iş-, tanklama işini yaparım. Hiç problem değil. Yeter ki ama görün. Ya bir Fredrinn maçları oynadım. Tek başımayım ya. Tek başıma üç kişinin arasında kalıyorum. Bir tane gelen yok.
Harmony is true.
Bir tane gelen yok. Saçma sapan yerlerde Ben bu arada bu adamın ormanlarına girerim. Çalamadın kardeşim. Ne veriyor bana? Bu arada benim pingim var. Niye böyle oldu? Şu an orman dönüyor olmam lazım. Çarpayım buna. Kes bunu. Hiçbir şey yapamaz. Çok erken kullandım ultiyi bir de. Ama yani bizimkiler neye öldü arkadaş, anlamıyorum ben. Argus. Neyse sana bir şey demeyeceğim. Sen şuursuzca kule aç, tamam mı? Yeter ki kule aç. Vasıfsız herif. bir altı oynuyor. Öldü de üstüne. Çok güzel. Ulti basmadan ölüyor adam. <laughs> Argus'un ulti basmadan ölüyorsun. Ultinin saflaştır özelliği var. Böyle de bir üstün zekalı dostumuz. Yani yapacak bir şey yok. Lord'dalar. Koş Lord'a. Koş Lord'a. Vur buna. Çaldım. Vallahi çaldım. Hehehehe. Ya şu maçı kazanayım lütfen ya. Aykut buraya pusmuş. Vay çakal vay. Geliyorum. Geliyorum. Tamamdır. Neredesin Lesley? Yok burada. Seninle kapışırım aslında da. Ver bana biraz kemer siteyi. Güzel. yirmi dört yaptık. Yalnız şu Lesley bana arkadan arkadan vurmasın şöyle. Tamam. O Lesley'i tutmam lazım. Bana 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 bir alacakaranlık ver. Takım nerede ya bizim? Kufra falan ne yapıyor? Hı?
There's no tempo I can't keep up with.
Bu arada, bu arada Xavier'i korumaya çalışsaydım ben de ölecektim. Hiç girişmedim o yüzden. Argus bir daha düşüyor arkadaşlar. Hazır olun. Tamam. Smite'ını vurdu.
Vuramadım ki ultiyi. Vuramadım ki ultiyi. Arkada Ixia var, ulti açmıyor. Khufra en geride. Argus desen yine ölmüş. Üstten minyonlar kule açacak. Evet. Klasik. Oo, çok güzel. Adamsın. Adamsın Zevir. Zevir sen adamsın. Seninle oynayacağım şu saatten sonra. Zevir. Arkamda dur. Seni koruyacağım. Yazalım şöyle de. Minyonlar üst kuleyi açsaydı çok güzel olacaktı. Bekle kanka, bir ormanlarımı döneyim. Kemer yüküm otuz. Ben bu arada şunu almayacağım ya. Bana bunu ver. Yani Khufra'yla benim arkamda olması lazım sürekli olarak. Argus bir daha düşüyor arkadaşlar. Şuursuzca ölmeye devam ediyor arkadaşımız. Khufra da ölüyor. Tanktan yana da bir şeyimiz yok. Vasfımız yok bu oyunda. Böyle. Maalesef ki böyle. Şöyle üç stack topladım buradan. Gel bakalım Helcurt Efendi. Direkt ulti bastı. Ya şimdi güzel. Ama Lord'u aldılar. Lord'u aldılar. Lord'u aldılar. Ne yapacağız? Benim şeyim bitmiş. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Bir de kıyamet kanatları alalım bari. Hı? Tamam, ben yüklerimi topladım. Ama A D C'mizin buraya gelmesi gerekiyor. Ama tek başına lane itmeyi tercih ediyor. Aldırmıyoruz. Oyunumuza devam ediyoruz dostlar. Khufra'yla beraber burada Lord kesiyoruz. Ne kadar güzel değil mi? Evet. Öl bir de dostum. Bravo. Bravo sana. Bravo.
Çıkmam lazım. Öleceğim yoksa. Xavier kurtarmak için girdim oraya. Da yani yani maç niye şu hale geldi ya? Çok da güzel başlamıştık. Hı. Aa, Xavier de düştü. Of of. Kömür gibi yanıyorum of of. Of of. Hislerimle oynuyorsun. Gırgır içip duruyorsun. Neden böyle yapıyorsun? Of. Oyun bitti mi gerçekten? Aferin size. Aferin size. Yok, dahası gelmez yani. Hadi onu kestik ama. Lapu'yla uğraşmamam lazım normalde. Arkalara sakmam lazım da hiç kimse gelmiyor arkadaş. Ben anlamıyorum yani. Şunlara baksana, iki on oynuyor adam. beş altı oynuyor. Yani aslında yansıma zırhı kritik az, e, azaltma sağlıyor. Leslie'ye karşı iyi olabilir. Hem de şeye karşı da iyi olabilir. Bir alalım bari. Lord var tekrardan. Yani Lord aldım ben, o kadar taşıdım bu maçı ya. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Koş. Koş Lord'a. Koş Lord'a. Tamam. Fiske attı. Gir şu Lord'a. Eşek herif gir şu Lord'a. Kurtları yok, almamız lazım. Oyna. Tamamdır. Aldık Lord'u, çıkalım. Kesemeyecek değil mi? Evet. Late game'de Argus'la Lapu kesemiyor. Böyle de bir zeka. Böyle de bir zeka arkadaş işte. Bunları, bunlar da misteye çıkıyor. Allah yokluklarını göstersin.
Allah yokluklarını göstersin. Lapu aşağıdan lane itiyor. Ixia'nın açtığı ulti gözlerimi kamaştırıyor. Yalnız ben burada uğraşırken bununla çıkmam lazım dostlar. Çıkmam lazım dostlar. Tamam, çıktım. Lord'u kesemediler. Kesmediler daha doğrusu. Geldiler burada fight atmaya çalıştılar. Kendileri bilir. Yani. Şimdi yukarıya gitmek zorunda. Lord'un da canı var ha. Koş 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 koş. Bitiririz oyunu. Aşağıdan da büyük minyonlar gidiyor zaten. Koş. Helal lan sana. Kedi olalı bir fare tuttun. Helal lan sana. Adamsın lan. Vur oğlum kuleye. Al, yarınlar yokmuş gibi vur kuleye. Evet, bu kadar arkadaşlar. <laughs> Vallahi kazanacağımıza dair hiçbir inancım yoktu içimde takımı gördükten sonra. Ben yine maç kaybettim bu arada. Kazandım kazandım kaybettim tekrardan. Hiçbir işe yaramadı. Bakalım aldığımız hasara yüzde yirmi dokuz hasar tanklamışız. yüzde on sekizde vurmuşuz. Valla Xavier oynadı bir. Onu tebrik etmek istiyorum. Khufra da bir şeyler yapmış demek ki. M V P almış. Şu iki beyinsiz arkadaşı Allah umarım yaşamlarının ileriki safhalarında beyinle müjdelendirir. Çünkü çok ihtiyaçları var gibime geliyor. Şu itemlere bak. Neyle hasar vuracaksın sen? Bozulma tırpanı, Midas, kaotik silah. <laughs> Allah akıl fikir nasip etsin sana. Neyse. Böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.